Beni güzel hatırla sosyete kızı. Bunlar son satırlar belki. Farz et ki bir rüzgar idim, esip geçtim hayatından. Ya da bir yağmur, sel oldum sokağında, sonra toprak çekti suyu. Kaybolup gittim belki de, bir rüya idim seninle. Uyandın ve ben bittim. Beni güzel hatırla sosyete kızı. Çünkü sevdim seni ben. Her şeyinle sana sırdaş oldum, dost oldum. Koynumda ağladın, yüzüne vurmadım hiçbir eksikliğini. Beni üzdün ama, beni üzdün ama kınamadım. Alıştım vefasızlığına. El oldun, el oldun aldırmadım. Beni güzel hatırla sosyete kızı. Sayfalarca mektup bıraktım sana. Şiirler yazdım her gece. Çoğunu okumadım sana. Sakladım günahını, sevabını içime. Sen de gittin, sen de gittin, öncekiler de gitti. Sen de anlamadın be sosyete kızı. Sen de anlamadın. Sen de anlamadın. Beni güzel hatırla olur mu sosyete kızı? Beni güzel hatırla sosyete kızı. Güzel hatırla.